Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili yengeçler, sevgili duygusal takipçilerim, haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ben kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Neyse isteğiniz çıksın haftalık burç yorumunuz dedik sevgili yengeç, o yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Şöyle bir fincanınızın dışına değinmek istiyorum arkadaşlar. Maşallah, subhanallah, bir sevinç gözyaşınız var. Bir sevinç gözyaşınız var. Bu dışarıdan alacağınız bir haberle alakalı olabilir. Peşinde koştuğunuz bir haberle alakalı olabilir. İkilemde ve karmada kaldığınız bir haberle alakalı olabilir. Velhasılı kelam seni yakından böyle dereceliyle seni ilgilendiren bir konu olabilir. Ve sen bu konuya odaklandığın zaman ya Allah ya sabır ya Muhammed deyip bak bu sevinçli gözyaşını döküyorsun. Sevgili yengeçler, öncelikle şöyle bir baktığımız zaman sıkıntı ve stres, sıkıntı ve stres. Bir yıldan beridir çektiğin bir rahatsızlık konusunda, yani bu bir rahatsızlık, hastalık konusundan dolayı çok sıkıntı ve stresin olmuş. Değilsen ki dünyanın tedavisini denedim. Hiç böyle var ya alakam olmayan yerlere bile gittim, bir türlü bir çare bulamadım. Sonunda güzel bir çare buluşsan arkadaşım bak. Yani bugüne kadar elinden çıkan maddiyatları bir köşeye bırak. Şimdi bir maneviyatınla alakalı üç rakamı çıkmış. Üçlü geçen bir dönemde bir kişinin tavsiyesiyle, vesilesiyle ve sen bu içinde bulunduğun sıkıntıya bir çözüm buluyorsun. Sevgili yengeç, gözün aydın olsun. Bebek tedavisi olanlar, uzun zamandan beri bebek tedavisi olanlar, bir türlü bebeğim yok, bir türlü çocuğum yok, e, çocuğum yok diye eşimin ailesinden, kendi ailemden sürekli baskı görüyorum, sürekli manipüle ediliyem, sürekli kafam karışıyor, sürekli duygusalam diyen sevgili yengeçler bir değil iki tane ikiz bebek de olabilir. Yani kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama bakın ikiz bebek de olabilir. Şöyle yüzü gözü net çıkmış. Yani çocuğunuzun e, mesela evinizde odası var, hazırlamışsınız. E, kılık kıyafeti hem kız için hem oğlan için almış alabilirsiniz. İsimlerini yazmış duvara asmış olabilirsiniz. Yani çocukla ilgili her şeyiniz hazır, bir yaradanın vermesi kalmış. Allah'ın izniyle yüzünüz gülüyor mu? Evet gülüyor da diyebilirim. Sonrasında Birine bir yardım eli uzatırsan, böyle elini uzatmışsan, bak yardım elini uzatırsan, elinden para mı çıkıyor, paket mi çıkıyor, bir şey mi çıkıyor bilmiyorum. Ama bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. beş hanenin bir araya gelmesi. Mesela beş tane ev. Sensin, arkadaşındır, dayınlardır, teyzenlerdir bilmem. Yani böyle beş hanenin bir araya gelmesi ve orada birinin sana güzel bir hediye vermesi. Bu hediyeyle beraber yükseleceğin, konum sahibi olacağın, kendine geleceğin, soru işaretlerine cevap bulacağın bir şey de olabilir. Bu hediye neyse seni senden alacak bir şeydir de diyebilirim. Çok kuşlarınız var böyle tombik tombik tombalak tombalak kuşlarınız var. Bunlar e, çoklu haberlere işaret edebilir. İş konusunda sıkıntı çeken sevgili yengeçler, e, oraya başvurdum olmadı, buraya başvurdum olmadı, oraya C V bıraktım olmadı, buraya C V bıraktım olmadı. E, bu aşamaları uzun bir zamandan beridir yapıyorsunuz. Sürekli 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 iş arayışında olan arkadaşlarım. Şimdi e, bunu söylediğim için e, gelip yorum kısmında değiller ki iş dedin iş dedin yok. Arkadaş belki senin üstünde göz ve nazar vardır, işlerin kapanmıştır, belki kısmetin kapanmıştır, belki ne bileyim yani muska vardır üstünde seni ters yönde etkili, bilemem ki. Ben burada kolektif bir açılım yapıyorum. Benim fincanımda ne varsa ben onu söyleyeyim. Kalkıp da diyemem ki kişi ya da kişiler sen illahi sen illahi şu diyemem ki. Yani şu iş konusunda lütfen şu yorumları adam gibi yazalım arkadaşlar. Gerçekten yoruldum artık, sonunda var ya bütün yorumları kapatacağım gerçekten. Yani bak burada merdiven var abi. Merdiven. Bu da nedir? Her yere başvuru yaptın, bir türlü bu sona gelemedin. Sana bir haber gelemedi. Şimdi bak arkadaşım. Öyle bir yerden bir haber alırsan ki ismin içinde soy ismin içinde T harfi olan bir kişi senin C V'ni üste koyuyor ve sen sanki böyle var ya sağlık sektöründe belki temizlikçi olarak çalışacaksan. Bu bir hastane olabilir, bu bir dişçi olabilir, bu bir klinik olabilir. Yani dalları olan sağlık sektörünün bir sürü dalları vardır ya. Belki sen büyük bir hastanede ya da özel bir hastanede ya da normal bir e, sağlık ocağında, belki de bir klinikte çalışacaksan temizlik personeli olarak bir iş görünüyor da diyebilirim sevgili yengeçler. Evliler arasında iniş çıkış, sıkıntı, stres, karma, kaos. Aldatıldınız mı? Hangi konuda? Aldatmanın birçok dalları vardır ama nedense ben aldatma dediğim zaman ya karıyı yapıştırırlar, ya kocayı yapıştırırlar, ya sevgiliyi yapıştırırlar.
Yalan söylemek bir aldatma değil mi? Arkadan iş çevirmek bir aldatma değil mi? Yüzüne gülüp de dedikodu yapmak bir aldatma değil mi? Para aldım, onun hakkını gasp ettim. Bu bir aldatma değil mi? Seni bugün buraya götüreceğim, işini hallet, götürmedim. Bu bir aldatma değil mi? Yani kadının kocayı, adamı, adamın karıyı veyahut da sevgilisini aldatmasına gelene kadar hayatımızda birçok aldatma yaşıyoruz. Ve biz bunları günlük yaşıyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeyen arkadaşlarım yapıştırıyorlar. Sevgilim beni aldattı, eşim beni aldattı, karım beni aldattı gibilerinden. Bunlar yanlış şeylerdir. Aldatmaya gelene kadar, orijinal aldatmaya gelene kadar bir sürü aldatma dallarını saydım. Bunlardan birini yaşıyor iseniz veyahut da yaşadıysanız gönül koymayın, mesafe koyun. Mesafe her zaman iyidir arkadaşlar. Hani bazen diyeyim ya, resmi davranışlar. Mesela benim çok arkadaşım yok. Çok çevrem yok. Ben e, on yılı geçkindir Avrupa'dayım. Benim toplasan iki tane arkadaşım var. Biriyle can ciğer kuzu sarmayan, diğeriyle de normal görüşüyorum. Ha, normal görüştüğüm çok insanlar var. İşim gereği e, hem cilt kilo üzeri işim var bilirsiniz arkadaşlar. E, hem de YouTube üzeri mesela özel bakımlar olur. Bazen ben giderim, bazen onlar gelir. Hiç önemli değil. Mesela birçok kişi tanırım ama fazla kimseyle samimi değilim. Böyle yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. F harfinde biri. F. E, bu F harfindeki biri size çok uğurlu geliyor. Çok nasipli, çok kısmetli geliyor. E, bununla karşılıklı bir konuşma yapabilirsiniz. Size fikir ve tavsiyeler verebilir. Bu fikir ve tavsiyelerden dolayı yola çıkabilirsiniz ve çıktığınız yolda bayağı bir bayağı bir e, kazanç elde edebilirsiniz. Üstü kapanan mevzuların içerisine girdiğiniz zaman sürekli tek başınıza verdiğiniz bir mücadele ve bu mücadeleden yoruldunuz, bıktınız, bunaldınız. Artık dediniz ki ya bu mücadeleyi benimle beraber versinler ya da ben tek başıma yoluma devam edeceğim. Bu mücadeleden vazgeçeceğim. Yeniden doğuş fırsatı yakalayabilmek adına bu uzun yolu ya da kısa yolu kendim için seçeceğim dediğiniz bir şeyler hayatınızda mevcut. Bir şeylerin hayalini kuruyorsunuz. Bunu gönlüme göre yaşayabilir miyim telaşına girmişsiniz. Öncelikle hayalini kurduğunuz şey sizin için olabilirse ya da olacağı varsa ya da bunun için bir emek ya da efor sarf etmeniz gerekiyor ise tabii ki gönlünüze göre yaşarsınız. Ama hayalini kurduğunuz şey sizin için yasaklıysa, sizin için olmuyorsa ya da olmayacak bir şeyse, hani böyle ne bileyim yani yasaklı şeyleri siz benden daha iyi bilirsiniz. Böyle bir şeyse maalesef ki onu gönlünüze göre yaşayamazsınız sevgili yengeçler.
Bu da sizin tabağınızın içi canlarım, ciğerlerim. Öncelikle bir, iki, üç, üç tane çabanız, üç tane ayrı ayrı çabanız. Birinci çabanızla alakalı kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Vicdan azabı çekiyorsunuz. Ee, belki biri size bedel ödetti. Şu an bedel ödesin diye mücadele ediyorsunuz. İkinci çabanız projeleriniz ve faaliyetleriniz var. Özellikle e, bu proje ve faaliyetlerde önemli konuların kararlarını alabilirsiniz. Bu da sizi biraz sıkıştırıyor ve yoruyor olabilir. Üçüncü çabanız evlilik. İsteme oldu, söz nişan oldu. Bir türlü düğün tarihi belirleyemedik. Bir türlü e, imzaları atmak için resmi bir tarih belirleyemedik dediğiniz çabalarınız. Bu çabalarınızı sıraya koyacaksınız. Bir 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 bunları faaliyete geçireceksiniz. Özellikle tıkanmış yollarınız var. Bu tıkanmış yolları destekle, aile olur, etraf olur, fikir, tavsiyeler, destekle beraber açacağınız tıkanmış yollarınızı açacağınız konular var. E, hayatında yeni sayfa açan, özellikle çok yoruldum, çok bunaldım, e, çok ikilem ve karmada kaldım, artık basiretsizlik bitsin, nasipsizlik ve kısmetsizlik bitsin diyen arkadaşlarım, e, olumsuz olan işlerinizin bir anda olumlu denilmesi sizi yükseltecektir sevgili yengeçler. E, onun haricinde sürekli her gün bir olay, her gün bir kaos yaşayan sevgili yengeçler, e, bu konulardan dolayı artık bunalmışsınız. Belki bir dönem e, ufak bir psikiyatri tedavisi almış olabilirsiniz. Psikolog ya da psikiyatri hiç önemli değil. E, sadece anlatamadığınız şeyler var ve bu anlatamadığınız şeyler hep önünüzde bir engel olarak kalmış ve hep o açık kapılar sürekli kapanmış üstünüzde. Şu an bunun mücadelesini veren sevgili yengeçler, anlayacaksınız ki aslında her şey yolundaydı ve siz de sabırlıydınız ama hep bir üçüncü engeli varmış. Üçüncü kişi engeli. Bu dönemde bu üçüncü kişi engeline bir çözüm bulacaksınız. Sonrasında mesleğiyle ilgili sıkıntı yaşayan, özellikle e, mesleğini tam böyle yapamayan sıkıntı ve problemlerden, belki iş yeriyle alakalıdır, belki şahsınızla alakalıdır. Bu mesleğinizi başka bir yerde yapma kararı alabilirsiniz. Ee, onun haricinde evin içerisinde tadilat işleriyle uğraşan sevgili yengeçler, çok elinizden paralar çıkmış. Bakın ciddi boyutta hep böyle veren taraf siz olmuşsunuz ama bir türlü bunun karşılığını alamamışsınız. Belki e, Tadilatı yapan kişi işinde iyi değildir. Har vurup harman savurdu. Belki de bu kişiyi değiştirmeniz gerekiyor. Ve bu dönemde buna odaklanacaksınız da diyebilirim sevgili yengeçler. Çünkü bir tadilat işinin bir süresi vardır mesela. Hani içeride yapılan tadilat işinin bir süresi vardır. Ha, dışarıda yapılan tadilat işleri elbette ki uzun sürebilir ama evin içerisinde yapılan tadilat işleri o kadar uzun sürmez diye düşünüyorum. Çünkü kendim de tadilat yaptırdım. Biri geldi bana dedi ki üç ayda biter. Biri geldi bana dedi ki e, abla on günde bitiririm. Yani bak üç ayla on gün arasını hesap edin. Sürekli ona yemek vereceksin, çay vereceksin. Helal hoş olsun ama buna bir değinin arkadaşlar. Yani bu tadilata bir değinin. Belki bilmediğiniz bir şeyler de vardır diye düşünüyorum sevgili yengeçler. Belki atladığın, zıpladığın. Hani bazen benim videolarımı atlayıp zıplayıp izliler ya. Belki bu konudan dolayı da atladığın, zıpladığın bir şeyler olabilir. Buna dikkat etmen gerekiyor sevgili yengeç. Şimdi canlarım, ciğerlerim, özellikle akıl ve kalp arasında bir uyuşmazlığınız var. Aklınızla verdiğiniz kararlar sizi ön plana atıyor ama kalbinizle verdiğiniz e, planlar ya da şeyler sizi geriye atıyor. Şu an beklisiniz. E, bu olayları biraz zamana bırakmışsınız. Biraz beklisiniz. Belki de bir süre kazanmak istesiniz, bilemiyorum ama kendinize özgüveninizin ve cesaretin e, ön planda olduğu bir dönemde yengeç ve aslan arasında ortaklaşa bir iş olabilir, bir imzalar atılabilir, bir isteme olabilir veyahut da daha önceden kısa vadeli bir ilişki yaşadınız Aslan Burcu bir kişiyle, e, olmadı, bitti ya da bitmesi gerekiyordu ya da ikinci, üçüncü, dördüncü kişi şahıslar yüzünden geçmişten bugüne şimdi tekrar bir araya gelişiniz görünüyor bu kişiyle beraber. Bu mevzuyu şimdi daha e, detaylı araştıracaksınız. Yeterli bilgiye sahip olup ve aydınlanma yaşayacaksınız. Bundan sonra alacağınız kararlar ve vereceğiniz kararlar arasında daha çok böyle tecrübe sahibi olacaksınız. Sonrasında hayatınızda yavaşlayan birçok şey ve bu da sizin sabrınızı zorlamış. Değilsiniz ki acaba üstümde bir büyü mü var, bir muska mı var dediğiniz anda bakıyorsunuz ki belki üstünüzde hiçbir şey yoktur, göz nazar vardır ve bu göz nazara da bir çözüm bulacaksınız diye düşünüyorum. Adaletsizlikle yargılandığınızı, adaletsizce e, yargılandığınızı söyleyebilirim ama bu dönemde büyük bir yüzleşmeniz oluyor. Ve bu yüzleşmeden sonra ilahi adalet işliyor mu? Evet, işliyor. Bekle ve gör. Dediğim gibi e, konu neyse, mevzu neyse e, bu mevzuyla ilgili daha çok böyle detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz sevgili yengeçler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.